Merhaba değerli arkadaşlar, Bir Garip Hukukçu kanalına hoş geldiniz. Bugün Milletlerarası Özel Hukuk'u inceleyeceğiz. Aslında konu oldukça basit ama hocaların anlatım tekniği derslerde işi biraz zorlaştırabiliyor.
जो कि संस्थाएं हैं उनको भी किया जाता है, चाहे वो रीजनल हो, चाहे वो नेशनल हो, चाहे वो इंटरनेशनल हो।
Öncelikle konuya basit bir soruyla girelim. Ulusal nitelikli bir özel hukuk uyuşmazlığı nasıl çözülür?
Ne oluyor Haydar emmi? Seçim mi var?
Yo, Halil Ağa köyümüzü satıyor.
Biz ne oluyoruz?
Bizi de satıyor.
Ne senin ne benim dediğim. Tam ikisinin ortası. Ver elini. İçinde yetmiş ev, kırk iki samanlık bulunan iki bin dönümlük tarlasıyla Sarı Söğüt
İçinde herhangi bir yabancılık unsuru bulundurmayan, ulusal nitelikli özel hukuk uyuşmazlıkları kendi ülkemiz açısından düşündüğümüzde Türk Medeni Kanunu, Türk Borçlar Kanunu gibi ilgili mevzuatımızın hükümlerine göre çözülür. Ancak şahıs, coğrafya veya konu bakımından yabancı unsurlu özel hukuk ilişkileri söz konusu olduğunda hakimin doğrudan Türk mevzuatını uygulaması hakkaniyetli bir sonuç doğurmayacağı gibi uluslararası sözleşmelerden doğan bir takım yükümlülüklerimizi yerine getiremememize de sebep olabilir. Uyuşmazlığın tarafı olan söz konusu yabancının Fikret Eren'den, Türk Medeni Kanunu'ndan, Türk Borçlar Kanunu'ndan haberi olmayabilir. Ha, fakat şunu ifade edelim, yabancı unsurlu derken gerçekten yabancı unsurlu uyuşmazlıkları kastediyoruz.
Do not understand exactly what they are doing in front of in front of our car, this this car.
Abi altyazıyla uğraştırma bizi. Türkçe konuşsaydın iyiydi.
But suddenly they have to be break cop C O P polis demek biliyorsunuz.
Günümüzde yabancı unsurlu özel hukuk uyuşmazlıklarına uygulanmak üzere gerçek anlamda bir Milletlerarası Borçlar Kanunu, Milletlerarası Ticaret Kanunu veya Milletlerarası Medeni Kanunu olmadığı için kanunlar ihtilafı kuralları geliştirilmiştir. Kanunlar ihtilafı kuralları ilgili uyuşmazlığa hangi ülkenin hukukunun uygulanacağını bulmamızı sağlar. Kanunlar ihtilafı kurallarının en tipik özelliği yabancılık unsuru taşıyan özel hukuk ilişkilerini doğrudan düzenlemeyip yalnızca uygulanacak maddi hukuku göstermesidir. Bu nedenle bu kurallara biz gösterici kurallar, bağlama kuralları da diyoruz. Bu kurallar bizim mevzuatımızda beş bin yedi yüz on sekiz sayılı Milletlerarası Özel Hukuk ve Usul Hukuku hakkında kanun başta olmak üzere altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu, dört bin altı yüz seksen altı sayılı Milletlerarası Tahkim Kanunu gibi ilgili mevzuatımızda yer almakta. Örneğin her toplumun coğrafi şartları, sosyolojik yapısı farklı olduğu için bizim hukukumuzda MÖHUK madde dokuz hak ve fiil ehliyetini kişinin milli hukukuna tabi kılmakta. Türk hakimi ilgili madde gereğince yabancı bir kişi uyuşmazlığın tarafı olduğunda hak ve fiil ehliyetine sahip olma durumunu bu kişinin milli hukukuna göre değerlendiriyor.
Evet, bu yaşta bir çocuğun muntazaman kahvaltısını yapması lazım. Aslında çocuk büyük, herkesin kahvaltısını yapması lazım. Sen yapıyor musun lan kahvaltı?
Yaparım efendim.
Haber kız gözlüklü, sen kahvaltı yapıyor musun?
Hayır efendim, ben öğlene kadar bir kahve içiyorum.
Öyle mi, ne güzel. Öğlene kadar kahve için, öğleden sonra bütün adliyeyi yiyorlar. Geçen gün büfede tost yaptırmışsın, tostu bırakmışsın, tost makinesini yemişsin.
Bununla beraber milletlerarası özel hukuk alanını kanun ihtilafı kuralları gibi, örneğin MÖHUK madde dokuz gibi hangi hukukun uygulanacağını göstermeden doğrudan tanzim eden bir takım maddi hukuk kuralları da bulunmaktadır. Bunlar e, maddi milletlerarası özel hukuk kuralları, doğrudan uygulanan kurallar, milletlerarası ticari örf adet teamül, lex mercatoria dediğimiz kurallar ve milletlerarası sözleşmeler olmak üzere çeşitli gruplar altında incelenebiliyor. Maddi milletlerarası özel hukuk kuralları MÖHUK madde yirmi fıkra üçte Türkiye'de bulunan mirasçısız tereke devlete kalır somut örneğinde gördüğümüz üzere herhangi bir gösterici kural niteliği taşımaksızın kanun ihtilafı kurallarında e, olduğu gibi direkt olarak uygulanacak maddi hukuk kuralını göstermekte. Doğrudan uygulanan kurallar ise bir devletin mali, sosyal ve ekonomik politikalarını içeren kurallar olduğu için özel hukuk sözleşmelerine doğrudan bir takım sınırlamalar getirebiliyor. Dediğim gibi doğrudan iç hukukta uygulanabiliyor. A B D'nin CAATSA yaptırımları bin beş yüz altmış yedi sayılı Türk parasının kıymetini koruma kanunu buna örnek olarak verilebilir. Milletler arası ticari örf adet teamül, Latincesi lex mercatoria olan bu kurallar ise genellikle tahkimlerde e, özel hukuk uyuşmazlıklarında akitler ve lex mercatoria, yani bu kurallar birinci sırada dikkate alınıyor. Milletler arası sözleşmeler ise bizim sistemimizde Anayasa madde doksan gereği iç hukukumuza dahil olduğu için özel hukuk alanında milletler arası özel hukuk alanına direkt olarak uygulamalarını bulunuyor. Evet arkadaşlar, bugün Bir Garip Hukukçu kanalında milletler arası özel hukuk inceledik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.